Maraş Caddesi'nin kapanmasıyla adeta trafik kilitlendi. Yüzlerce araç kuyruklar oluşturdu.
Oldu, İzlettik belediye başkanına bunlar işte. İzlettik ha, trafik böyle. Yazın da aynı böyle trafik olacak. Yazın açar kendi trafiği.
Bir kişi bireysel olarak bir aracı kullanıyor. Bakın. Toplu taşıma. Toplu taşıma olmadıktan sonra bu çözülmez.
Yol çalışması vardı. Yani düzenleme yapıyorlar.
Bu yerel yönetimin şeysi. Bu Ramazan buradan aşağı yol yok. Buradan 50 tane 50-500 tane araba geçiyor. Ben esnafım orada, mal geliyor bana, çiçekçiyim ben orada. Ben malzemelerimi oraya alamıyorum. Yani para var diyene her yeri kapattım. Rant var diyene her yeri kapattı. Ben yeni bir düğün daha almışım, yok inşaat şeyin çocuğumuş. Yani ne işim var? Ben şeyime bakarım. Ben açım. Sen çocuğun doyarsa ben açım. Bak ben şimdi oraya adama diyorum ki dolmuş oraya koymayın da ben malzeme indirim yok diyor. Olmaz diyor. Ben buraya para veririm. Ya ben para vermiyorum mu?